Merhabalar, ben ilişki koçunuz Mecit Okutan. Yaşadığınız bazı problemlere çözüm üretemediğiniz için bugün bu videoyu izliyorsunuz. Bu videoyu izledikten sonra ilişki koçluğu sürecini tam anlamıyla anlamış olacaksınız. Öncelikle yaşama ihtimalin olan bazı sorunlardan bahsedeceğim. Sürekli olarak hep aynı ilişkiler içerisine mi giriyorsun? Ve sonuç hep hüsranla mı bitiyor? Ya da toksik bir ilişkin var, ondan kurtulmak istiyorsun. Belki de şu an iyi bir ilişkin var ama daha iyi bir seviyeye taşımak istiyorsun. Arada ufak iletişim sorunları var. Ya da şu an bir ilişkin vardı, artık yok. Bitti ve sen bu ayrılık sürecini kolayca atlatmak istiyorsun. Bu sorunlar daha da arttırılabilir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde bu sorunlara karşı ilişki koçluğunun faydası ne? Tam olarak onu görmüş olacaksın. Ama bunun öncesinde ilişki koçluğu ne değildir? Buna bir bakmamız lazım. Terapi değildir arkadaşlar. Ya da nasihat verdiğimiz bir yerde değil. Kimisi dertleşmeye gidilen bir yer olarak da düşünüyor ama o da değil. Peki ilişki koçluğu nedir? At gözlüğünü bilir misiniz arkadaşlar? Atların gözlerine takarlar. Niye takarlar? Çünkü tek bir noktaya odaklanması için. Başka hiçbir yeri görmesin. İşte biz de yaşadığımız sorunlarda at gözlüğü takıyoruz. Bu at gözlüğü takılı olduğu için bugün bu videoyu izliyorsun. Peki koçluğun bununla ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Aslında koçluk yaşadığın olaylara farklı açılardan bakmanı sağlıyor. Yani kısacası ilişki koçluğunda at gözlüklerini çıkarıyorsun. Sonra ne oluyor biliyor musun? Ben bunu nasıl göremedim? Ben bunu nasıl fark edemedim oluyor. Çünkü tek bir noktaya odaklanmışsın. Bir olay var, sen buradan bakıyorsun. Ama bu olaya buradan da bakabilirsin. Buradan da bakabilirsin. Şuradan da bakabilirsin. Bunu görebilmen için o at gözlüğünü çıkarman lazım. Bunu tek başına başaramıyorsan işte o noktada ilişki koçluğu alman gerekiyor. Kısacası ilişki koçluğu size tavsiye veren değil, at gözlüğünü sizden alan kişidir. Böylece bütün çözümleri kendiniz göreceksiniz. Peki bu süreç nasıl işliyor? İlk olarak ücretsiz bir ön görüşme yapıyoruz arkadaşlar. Sebebi de şu. Sizden konuyu birazcık anlatmanızı rica edeceğim bu görüşmede. Bu konuyu dinledikten sonra beraber çalışıp çalışamayacağımıza karar vereceğiz aslında. Çünkü her konu ilişki koçluğuna uygun değil. Bu görüşmenin sonunda ben bu konunun uygun olup olmadığını sizlere bildireceğim. Eğer uygunsa ona göre bir işleyiş gerçekleşecek, değilse de tanışmış olacağız. Konuyu uygun bulduğumuz takdirde çalışmalara başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak NLP uygulamalarından bahsedeyim. Bunlar bilimsel tekniklerdir arkadaşlar. Örnek veriyorum, ilişkiniz bitti ama unutmakta zorluk çekiyorsunuz. NLP uygulamalarıyla bunu birazcık daha kolay hale getiriyoruz. Ya da kendinizle barışık olmak istiyorsunuz. Yine NLP uygulamalarını uyguluyoruz. Aslında bu bizim araç çantamız diyebiliriz. İhtiyacımız olduğu takdirde buraya başvuruyoruz. Gelelim üçüncüsüne, kişiye özel ilerleriz arkadaşlar. Bakın, Dedim ya size 300'den fazla kadınla çalıştım. Çoğu konu birbirine benziyor ama bütün ilerleyiş farklı. Her bireyde farklı ilerledik arkadaşlar. Şu ana kadar benzer bir süreç hiç görmedim. Benzer konular gördüm ama benzer bir süreç görmedim. Çünkü biz kişiye özel ilerleriz arkadaşlar. Tamamen onun gerçekliğiyle, ona fayda sağlayacak en sağlıklı yollarla ilerlemeyi tercih ediyoruz. Gelelim dördüncüye. Koçluğun sağlayacağı faydalar neler? Birincisi, eski neşenize geri döneceksiniz arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Eğer bir ayrılık sürecindeyseniz bunu en hızlı şekilde ve en sağlıklı şekilde atlatabileceksiniz. Üçüncüsü, birçok farklı bakış açısına sahip olacaksın. Bir sonraki ilişkilerini daha iyi hale getireceksin. Doğru insanı hayatına çekebilme ihtimalin olacak. Son olarak en önemlisi, hayata bakış açın değişecek. Bakın burası çok önemli. Bunlar saydığım ana faydalar. Daha bunlara benzer birçok fayda mevcut arkadaşlar. Peki ben kimlerle asla çalışmam? Bakın şimdiden söylüyorum. Eğer benimle ön görüşmeye gelecekseniz ve şu anda bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bu maddeyi kesinlikle kaçırmayın. Çünkü bu maddeden sonra belki de hiç görüşmeyeceğiz. Ben görüşmeyi tercih etmiyorum açıkçası, böyle bir düşünceniz varsa. Eğer koçluğu akıl alma yeri, tavsiye alma yeri, işte bir soru sorayım o cevaplansın da gideyim, bir seans alayım yeter her şeyimi söyleyeyim, o da bana cevaplasın bitsin kafasındaysanız buraya hiç gelmeyin arkadaşlar. Burası size göre değil. Ancak niyetiniz gerçekten bir şeyleri değiştirmekse, niyetiniz mutlu olmaksa, hayatınızın geri kalan kısımlarını daha iyi geçirmekse, artık bazı şeyleri sürekli tekrar tekrar yaşamaktan bıktıysanız, bir yerde artık dur demek istiyorsanız işte burası tam size göre. Geldik en önemli noktaya. Ücretsiz ön görüşme için ilk adımı nasıl atacaksınız? Bu videonun aşağısında ücretsiz ön görüşme formunu bırakacağım arkadaşlar. O formu doldurun. Asistanım gün içerisinde ya da sonraki gün müsaitliğe göre size ulaşacak. Benimle birebir görüntülü şekilde yaklaşık 30 dakikalık bir ön görüşme gerçekleştireceksiniz. Beraber uygun olduğunuz tarihi ve saati ayarladıktan sonra beni karşınızda göreceksiniz. Sonrasını orada konuşuruz. Bu videoyu izledikten sonra kafanıza takılan soruları da bana orada sorabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.